Herhangi bir şeyden konuşma üzerine olacak bu da. Felsefe gibi olacak. Konumuz intihar. Seri <laughs> yaratma düşünüyorum buradan da. Bir konu üzerine konuşma olacak. Aklıma yazarların genellikle onlar dramatik oluyor çünkü hani herkes intihar notu yazıyor ama arkalarına bıraktıkları intihar notlarına bakmak istiyorum. Yani aslında mesela böyle bir konu aklıma direkt Virginia Woolf geldi. Anlatırken söyleyebilirdim mesela ama onu ne zaman anlatacağım daha bilmem ne de yani. Bu tip diyeyim podcast değil de şeye ihtiyacım var ya. Yani bir konu üzerinde düşünme, felsefe yapma. Bilmiyorum tabii ama bakalım neler yapmışlar, neler yazmışlar bakalım. Bence ilginç şeyler çıkabilir. Edebiyat yaşamın sonrasıyla da bağ kurar yaşamla olduğu kadar. Ölüm de kaçınılmazdır. Yaratım sürecini devam ettirirken ölüm üzerine sık sık düşün. Aa, benim ölüm üzerine podcast'im var, yayınlamadım onu. Onu bak yayınlayayım. Bunu şey yapmadan önce. Ne yazık ki bu durumun çözümsüzlüğüne dayanamayarak <laughs> yaşamlarına son. Ya bence bu yaşam son verme sebebi bence bu değil. Çözümsüzlük değil. Hayatın boşluğu bence değil. Yani ne bilmiyorum ama <laughs> yani hayatın boş olması büyük bir ihtimal en büyük sebep. Ama bence bundan daha kişisel boşluklar bence. Her şeye rağmen yaşamın güzelliğinin sonsuz olması umuduyla ama öyle değil işte. Artık maçlar yok, bombalar yok, yürüyüş yok, eğlence yok, yüzme yok. 67-50 yaşımı 17 sene geçmiş. 67 herhalde. İhtiyacım olandan ya da istediğimden 17 fazla sene. Hunter S. Thompson karısına bıraktığı bu son notun ardından kendini tabancayla vurarak hayatına son verdi. Gonzo gazeteci adı verilen türün yaratıcısıdır. Haberler hakkında objektif olmak gibi zorunluluk yoktur bu anlayışa göre. Aksine olabildiğince subjektif olmak gerekir. Süslü ya da edebiyatlı cümleler yerine alaycı, samimi gelen dil üslubunda sürdürülen bu tür 70'lerde ABD'de ortaya çıktı. Aha evet, Virginia Woolf. Yeniden delireceğime eminim. O korkunç zamanların bir yenisini daha aşamayacakmışız gibi hissediyorum. Ve bu kez iyileşmeyeceğim. Gayipten sesler duymaya başladım, odaklanamıyorum. Artık sanrı bence. Gayipten sesler falan. Virginia Woolf dönemin en önemli yazarlarından biri. İntiharından önce yazdığı son satırları da kocasına bıraktı. Eserlerindeki yoğunluk, duygular, benzersizler taşıyordu. İç dünyasında yaşadığı sarsıntıları, İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı yıkımları daha fazla mücadele edemedi ve 1941'de Mart ayında nehre bıraktı. Atlayarak intihar etti. Dr. Horder'ı arayın.
Sylvia Plath ardında kısacık bir not bırakarak. Ancak bazıları yazarın bu notunun yardım çağrısı olduğunu düşünmektedir. Hayatının büyük bir bölümünü manik depresif bozuklukla mücadele ederek geçirdiği için beni haklamaya çalıştılar. Fakat ben daha önce davrandım mı? Amerikalı şair Vachel Lindsay bıraktığı bu not. Vachel mi? Vachel mi? Hayatına dair kısa ipuçları veriyor. İçinde bulunduğu sıkışmışlığı aynı oranda ortaya koyuyor. Dezenfektan içerek mi son verdi 1931'de? Bütün dünyayla ve her şeyden önce seninle uzlaşmadan önce Ulrich, şu anda olduğu gibi rahat ve huzurlu ölemem. Bu çok bilinen bir şey değil mi ya? Alman edebiyatının en önemli isimlerinden Heinrich von Kleist. Yazarlığının yanı sıra dramaturg olarak da çalışmalar yapıyor. Ne demek o? Öykü, şiir, tiyatro alanında verdiği eserler tanınmaktadır. 1811'de kız arkadaşıyla birlikte intihar ederek yaşamına son verdi. Ne yazmış? Bana yazdığın mektupta başvurduğun güçlü ifadelerden vazgeç. Bırak onların hükmünü kaldırayım. Gerçekten de beni kurtarmak için gücünün yettiği her şeyi yaptın. Yalnızca bir kız kardeş olarak değil, insan olarak yapabilecek her şeyi yaptın. Gerçek şu ki yeryüzünde hiçbir şey bana yardımcı olamaz. Hoşça kal. Tanrı sana benimkinin yarısı kadar bile olsa keyifli ve tarifsiz mutluluk içerisinde bir ölüm bahşetsin. Bu senin için düşünebildiğim en içten dilek. Kendisi için neden böyle bir şey yapmıyor? Onun için huzurlu bir ölüm. Yani huzursuz ölmüş o zaman. Ama bak huzurlu ölemem. Ama şuradaki nota göre huzursuz ölmüş bence. İnsanın artık bir işe yaramadığında, kaçınılmaz ve yakın bir ölümden emin olduğunda yavaş ve feci bir ölüm yerine hızlı ve kolay bir ölüm seçmek en basit insan haklarından birisidir. Kloroformu kansere tercih ettim. Charlotte Perkins Gilman ölme hakkı üzerine düşünen ve bu düşüncesini her alanda gerçekleştirmesini savunan bir yazardı. Ne diyorlardı bu kendini öldürme şeyine ya? Bir hatta hastalık olduğun zaman bunu yapabiliyorsunuz. Böyle bir hak var bazı ülkelerde. Bazı ülkeler bunun cinayet olduğunu savunuyor. Bence hak verilmeli. Yani intihar ediyor yani. Siz isteseniz de istemeseniz de. Ama bazı insanlar çok çok değişik durumlar oluyor. Hatta Met Before You ile böyle bir film vardı. Ben onu da çok sevmiştim. Yine bu konuyla ilgiliydi. Hani kendini öldürme hakkı üzerine bir filmdi. Dönemi için önemli eserle tanınan yazar 1934 yılında savunduğu düşüncelere uygun olarak hayata son verdi. Peki niye hep 1930'lar, 40'lar? <laughs> Hoşça kal dostum. Aşkım kalbimdesin. Ayrılmamız bir kader. Çok geçmeden bir araya gelecek olmamız da. El sıkışmaya gücüm yok. Üzülmek yok. Şu anda ölmek yeni bir şey değil. Çünkü yaşamak da yeni değil.
Sergei Yesenin Rus edebiyatının şairleri arasındaydı. Ölmeden önce kanıyla kendisi gibi şair olan arkadaşı Mayakovski'ye veda şiiri yazdı ve kaldığı otelin odasına kendini asarak intihar etti. Hepiniz hoşça kalın demiş Hart Crane 1930 yılında Amerika Şiir Ödülü'ne layık görülen başarılı bir şairdi. Bindiği gemi de atladı. Kalbin kırılmasıyla kurşuna dönmesi gereken dünyadan göçüyorum. Fransız yazar Nicolas Chamfort. Aforizmalarıyla tanınıyordu. Hayatı boyunca bir kez tutuklandı. 1793 yılında aynı şeyleri bir kez daha yaşayacağını, tutuklanacağını düşünerek panik halinde odasına kapandı. Tabancasını ateşledi. Başarısızlık sonuçlandı. Birkaç kere daha yaptı, ulaşamadı. Bilinmeyen bir hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Ne? <laughs> Bu bayağı hastaymış. Çok eğlendim mi? Dünya edebiyatı için önemli bir yerde duran Romain Gary, sanrılar, sarsıntılarla mücadele edemeyen yazarlar arasındaydı. Son damla ise <laughs> eşi Jean Seberg'ün ölümü oldu. Eski eşi. Bu ölüme daha fazla dayanamayan yazar 1980 yılında son verdi hayatına. Peki herkes kaçtı, her şey bitti. Öyleyse beni odun ateşinin üzerine koyun, şölen bitti ve fenerler söndü. Yazar Robert E. Howard, korku, gerilim, western kurguları üzerine yazdığı eserle tanınmakta. Viola Garvin'in şiirini alıntılayarak son verdi. <laughs> Ünlü Conan karakterinin yaratıcısı. Majesteleri çok yaşamış Japon roman ve oyun yazarı Yukio Mishima. Japonya'nın samuray geleneklerine bağlı kalması için mücadele ediyordu. Samuray geleneğini geri plan tutan modernleşmeye karşı sert bir muhalefet izliyordu. 1970 yılında yakın arkadaşıyla birlikte Silahlı Kuvvetler kampını ziyaret etti. Komutanı rehin aldıktan sonra manifestoyu okuduktan sonra hazırladığı Seppuku Japon intihar biçimiyle hayatına son verdi. O tam bir manyakmış. Zaten şaşırtmadı yani Japonlar. <laughs> Peki bu biraz uzun gibi. O yüzden bunu çok sevdim de bunu kim yazdıysa. Şu kısaları okumak istiyorum. Evet, lütfen bu manzaradan etkileyecekseniz odayı terk edin demiş. Kim demişti? 1987 yılında Pensilvanya'da Arbu Duer isimli mali yetkilisi rüşvet suçlamasından hüküm giydi. Hapishanede 55 yıl 300 bin dolar para cezası karşı karşıya kalan Dwyer, Dyer mi desem, bir basın toplantısı düzenleyerek görevinden istifa ettiğini açıkladı. Televizyonda canlı yayın yaptığı sırada intihar notunu söyledi. Saatler düşündükten sonra kimse örnek olmaması gereken bir karar verdim dedi ve bu alet beni yaralayabilir sözlerinin ardından lütfen manzaradan etkileneceksiniz, odayı terk edin dedi ve tetiği çekti.
Futbol ligi bitti. Rolling Stone magazinde yayınlanan son yazısında Hunter S. Thompson 2005 yılında yayınladığı son köşe yazısında intiharını ihbar etti. Ha, bu onu okudum ya. Artık daha fazla oyun yok, bomba yok falan diyen mi? Bunu okumuştuk zaten. Biliyorsun ki Son Gece bir komediydi. 1930'ların seks sembolü 21 yaşındaki Jean Harlow, stüdyo yöneticisi ve kendi iki kat yaşlı Paul Bern ile evleneceğini açıklamasını hayranlarını şoka uğrattı. Bu karar trajediye uzanan gelişmelerin bir başlangıcıydı. 1932'de bu evlilik Bern'in karısının banyosuna kendisi vurmasıyla son buldu. Bern çırılçıplak karısının parfümü üzerinde yerde bir silah ve intihar notuyla bulundu. Şöyle demiş, biliyorsun ki o son gece komediydi. İntiharın ardından Bern ve Harlow'un cinsel hayatının iyi gitmediği yönünde iddialar ortaya atıldı. Çektiğim diş ağrısını saymazsak aslında hiçbir nedeni yok. 1937 yılında 1300 kişinin üzerinden atlayarak yaşamına son verdiği San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü'ne intiharla en çarpıcısı 1954'te gerçekleşmiş. 49 yaşındaki John Thompson Doyle köprüden atladıktan sonra bunu yazmış. Kan için kusura bakmayın diyor. Şimdi başka birine mi geçtik? Norveçli black metal grubu Mayhem'in solisti Per Ohlin. Bilekleri ve boğazı kesilmiş. Ay. Silahla kendini vurmuş halde nasıl oluyor ya? Fantazi yapmış <laughs> ölürken. Tövbe estağfurullah. Geride bıraktığı intihar notunda ölmeden önce son sözlerinden neler yaptığını anlatır. Gerçekten ölmek istediği konusunda herkesi ikna etmeye çalışır ifadesi vardır. Önce bileklerini boğazımı kestim. Ardından öldürdüğüne emin olmak için kendimi vurdum diye yazmış. Bu biraz şüpheli değil mi ya? Yani niye bu kadar... Hani bir şey yapsa ölecek de sanki üst üste 3 şey yani biraz fazla değil mi? Stan Polley duygusuz pisliğin tekidir. Pop müzik ikonu Pete Ham. Stan Polley bütün hayatını alt üst eden menajerlik anlaşması imza attıktan sonra intihar ederek son mektubunda anne seni seviyorum, <laughs> Blair seni seviyorum, kimseye güvenemiyorum. Sanırım en iyi bu. Duygusuz pisliğin tekidir Stan Polley yazarak kendini astı. Bu da çok şüpheli değil mi yani? Hani niye böyle bir imza attıktan sonra böyle bir şey yapsın ki? Yaşamın <laughs> bazı cinayet çözeceğim şimdi. <laughs> Yaşamın renkleri içerisinde birini daha göreceksiniz. İntihara teşebbüs.
74 yılında televizyon şovu yıldızı Christine Chubbuck, Şabak mı acaba? Canlı yayınlanan programın ilerleyen dakikalarında 38 kalibre silahını çıkarıp kendi vurmadan önce yaşamın renklerini izleyiciye taşıyan politikasından bahsetti ve böyle intihar etti. Ölüm mü yani bu? Yaşamın renkleri. Küçük Grey suçsuzluğumu kanıtlayabilirdi. Çin'de bir adam evde beslediği güvercin ayağına bu notu bağladı. Seni inciterek hiçbir şey yapmadın. 5 yıldır beraberiz. Hala nasıl bir insan olduğumu öğrenemedim mi? Küçük Grey'in bir güvercin olması ne kadar kötü. Halbuki o sana benim kim olduğumu anlatabilirdi. Sana benim masumiyetimi kanıtlayabilirdi. Başka seçeneğim yok. Ölüm bunu kanıtlamanın tek yolu. Seni sevmek gerçekten zor. Bunlar benim son sözlerim. Shiazi yazıyordu. O tam manyak. Adamın <laughs> ne canlı ne cansız bedeni bulunamadı. O suya atlamıştır. İşim bitti, beklemek niye? Dünyanın en büyük fotoğraf şirketlerinden biri olan Eastman Kodak'ın kurucusu George Eastman hayatının son yıllarında birbiri ardına hastalıklar geçiriyor. Annesi tekerlekli sandalyeye mahkum olan Eastman onun kaderini paylaşmak istemediği gerekçesiyle kendine sıktı. Bak bu daha yani en azından hastalık bu kadar zihinsel değil bence. Ne demiş en sonunda? Arkadaşlarıma işim bitti, beklemek niye? GE. Bir de bir insanın son sözleri bu kadar ne bileyim yani mesela çok eğlendim hoşça kalın yani <laughs> bu kadar çok şey değil mi? Hiç söyleyecek bir şey yok yani. Hani gelip gidiyor. Yaşayıp yaşayıp böyle bir şeyler yazmanın çok bir anlamı bence yok yani. Ben olsam yazmazdım herhalde. Allah korusun da. Allah Allah korusun. Ve kalbin kırılması ya da kurşuna dönmesi gereken bu dünyadan göçüyorum. Ya böyle bir şey değil mesela. Yazmazdım herhalde. Nicholas Canford. Yani sanki bunu yazanın bak mesela tutuklanmadan önce intihar teşebbüsü bulundu. Yani biraz şey gibi yani. Zihinsel böyle ne bileyim öyle gibi geliyor. Normal değil gibi geliyor. Bir de mesela bu kadının mesela kendini öldürmeyi tercih etti ya. Tamam, bu da anlaşılabilir. Ama peki bunun sonunu nereden bileceğiz? Mesela 80 yaşındayım. Hastayım işte, sürekli hastanedeyim. Artık yeter mi demem gerekiyor? Yani belki 90'a kadar yaşayacağım bu yaşandıktan sonra. Hani bunu bilmek biraz şey değil mi yani?
İmkansız değil mi? Çok 100 yaşayacağım belki, 90'lı da gitmeyeceğim. Olabilir yani. Aa bak bu farklı. Öldüğümde üzerime güneşin Nisan ayı yağmurda ıslanmış saçlarını sallarken kalbi kırık bir şekilde üzerime kapanmış olsam bile aldırmamalıyım. Huzur bulmam için yağmur dalları eğdiğinde yapraklı ağaçlarınki gibi huzur. Bir huzur. Ve şimdi senin olduğundan daha sessiz ve acımasız olmalıyım. Sara Teasdale. Mesela bak ilginç bu. Bazı kaynaklar onun I Shall Not Care, aldırmamalıyım şiirini onu terk etmiş olan sevgilisine bıraktığı intihar notu olarak yazıldığını ifade eder. Fakat bu doğru değildir. Şiir 18 sene evvel yayınlanmıştır. Aşırı dozda uyku hapı alarak intihar etmiş. Son söz olmaya uygun bulunduğu için bu <laughs> olmuş. Tövbe estağfurullah. Bilmiyorsun yani ne kadar acıtacağını. Hani belki bir şey içip bir daha sessiz. Yani şöyle olabilir aslında. Daha şey olabilir. Uzun bir acı çekme oluyor çünkü. Belki ondan kurtulabilir. Ama yine bilemiyorsun. Belki kalp krizinden tak diye de gidebilirsin yani. Gidip gidebilirsin. O da belli değil. Şimdi neye göre yapacağız bu? Bilmiyorum ki. Hangisi daha iyi çözemedim. Ölümün bence her türlüsü kötü. Ama bence ben kendini öldürmek bu kadar bilmiyorum yani. Biraz bence kafanın gitmiş olması <laughs> gerekiyor bu kadar artık. Bunu yapacak kadar gitmiş olması gerekiyor. Bak mesela bu kadın çok bunalımlar yaşamış. Hatta bu tekrar tekrar yaşamış. Bir öyle bir dönüm şeyi var yani. O korkunç anlara geri dönemem artık. Sanki şey gibi yani. Bir şeyden kurtuluyor gibi yani burada. Hani artık ne yaşıyorsa orada. Mesela Sylvia Plath'in mektubu biz onun Nilgün Marmara'nın hayatına bıraktığı izlerle yakından tanımış olduk. Ona mı? Onun mu rol modeliymiş? Hayat boyu acılar çekti ve ölümü seçti. Şiir babasınaydı. Babasının ölümü ona ilk şiiri yazdırdı mı? İlk bu şiiri nefret üzerineydi. Aa, giz dökümcü şiirin temsilcisiymiş. Şiirinde bu kolayca gözlenebiliyor olsa da hastalığı erken yaşlarda başladı. İlginç bak. Bu da sanki bir buna. Hatta bunun bir ben filmini mi izledim ya? Hayatı film mi olmuştu ne? Çocuklarına kurabiye hazırladı. Süt de koyarak çocukların odasına çıkardı. Kapısını kilitledi. Bak bu da manyaklık ya. Bant çekerek kapadı aralıkları. Fırının gazını açtı. Kafasını içine sokarak can verdi. Evet, ay buhranlar. Yani çocuklarını bırakacak kadar buhran. Bence çok fazla yani. Stefan Zweig Ve intihar mektubu. 42 yılında yaşamına son verdi. Hitler'in Avrupa içine soktuğu duruma katlanamayıp intihar etti. Gerçekten mi? Birçok dili bilen, çocukluk yaşlarından itibaren sıkı bir eğitim almış kişiliktir. Yazdığı eserler dünyanın en çok okunan yazarlarından biri olmuştur. Oo. İnsanlık tarihinde Yıldızın Parladığı Anlar kitabında tarihi araştırmacı kişiliğiyle farklı bir mercek altından bakmıştır. Tanık olduğu acıları çözüm üretememesi nedeniyle eşiyle birlikte veda etti. Bak ne diyor? Bana ve işimi yapmama huzurlu bir ortam sunan Brezilya'ya teşekkür etmek istiyorum. Vatansız yolculuklardan sonra gücüm tükendi. <laughs> Hayatımı doğru zamanda ve doğru şekilde sonlandıracağıma inanıyorum. Tinsel uğraşım hayatımda en büyük haz kaynağım. Kişisel özgürlüklerim, yüce değerlerim oldu. Hepsine uzun geceden sonra tanın kızıllığını görmek nasip olsun arkadaşlarıma. Ben önden gidiyorum. Yani aslında bir de bak şöyle düşündüm. Şimdi bir son olacak değil mi? Kendim seçsem. Yani şunu şöyle düşünün. Bir elbet bitecek. Hani ben mesela 90 diyorum da belki yarın bitecek. Belki 2 gün sonra bitecek. Belki gerçekten 90'a kadar gidecek. Peki bu bitecek elbet bir gün. Hani ne zaman olduğu belli değil ama bitecek. O zaman ben neden mesela bitme gününü bilseydik acaba ona göre mi yaşardık gibime geliyor. Her anını doldurmaya mı çalışırdık mesela diye düşünüyorum. Bir şey olabilirdi aslında. Şu an düşündürdü yani beni o. Hani son olabilir bu. Bir sonunu seçmek ister miydim ya da nasıl başlayıp nasıl bitirmek isterdim? Üzerine düşünmem gerekiyor. Bak intihar kelimesi bu güzel bir şeymiş. Hatta bunu aslında bitirmeden şunu bir şey yapsam. Bunu en son söyleyelim. İngilizce'deki suicide, kendini öldürme fiili 1962 1662 yılında, Fransızca'daki suicidum fiili ise 1737 yılında kullanıldı. İlk kez. Her iki kelimedeki kendini öldürme, katletme anlamında sui homicida, sui ipsus homicidium terimlerinden geliyor. Türkçe'de Tanzimat'la girmiş çünkü İbrahim Müteferrika'nın matbaasına basılan ilk kitap olan Vankulu Lügat'ında 1727, Buhranı Katı Lügat'ında 1652 intihar kelimesi yokmuş. <laughs> O hançere düşmek, ateşe düşmek gibi metaforlarla anlatılıyormuş. Yani tabii ki var da yani. Bunun için bir kelime yok. Bir de belki eskiden insanlar yaşamak için daha <laughs> tutunduğunda, şimdi mesela çok rahat ama katlanabilir miyiz? Katlanamayanlar da devam ediyor hayatına ama nasıl devam ediyor gibi.
Yani herkes doğuyor. Hani bir elenme yok. Doğada bir seleksiyon yok. Herkes güçlü değil yani. Zihinsel olarak da. Belki bedensel olarak tamam ama zihinsel olarak tam uygun olmayabilir. Yani intihar bence modern dünyanın bir ürünü bence. Ki bakın yokmuş eskiden. <laughs> Şaşırmadım. Yani büyük bir ihtimal yani zihinsel bir sıkıntıdan bence insanlar bu yolu gidiyordu bence eskiden de. Çünkü hep vardı zihinsel hastalıklar. O güne dek evet bunlarla anılıyordu. Şemsettin Sami'nin Kumusi Türki 1901 adlı sözlüğünde Arapçada kurban anlamında nahır kelimesinden gelme olarak tarif ediliyor. İntihar, nahır, intihar. Düşüncesine yer veren ilk roman Ahmet Mithat Efendi'nin Hüseyin Fellah 1875 adlı romanı. Oo, bayağı gidiyor bu. Ya ben bunu şey gibi okuyormuşum. <laughs> Günümüzden 4 yıl önce Mısır'da intihar eden birinin bıraktığı bir mektupta da varmış bak. Bu olabilir. İntihar eylemi Platon, Aristoteles, Epikür gibi antik çağ filozoflarınca olumsuzlanırken ilahi dinlerin hepsinde onaylanmayan, haram olan <laughs> davranışlar arasında anıldı. Yani var yani bu. Tabii ki var. Bununla açık bir ifade bulunmamakla birlikte bir kimseye hayat vermenin bütün insanlara hayat verme gibi yüce bir davranış, cana kıymanın da bütün insanları öldürme gibi ağır bir suç olduğunu belirten Maide suresinin 32. ayetinde günah kabul edilir. Korkunç bir ölüm şeklidir. Ruhsal ıstıraplar uzun, şiddetli, hafifletilemez olanlardır. Acıyı yatıştıracak bir morfin yoktur. Ve zaten dediğim gibi yani bu aslında bir acıdan dolayı buna gidiyor. Yani bu insanlar ya hadi öldüreyim kendimi demiyor yani. <laughs> Bugün de ne yapsam öldürsem mi demiyor tabii ki. Ya da bir kayıp duygusu aşılamaz, anlaşılamaz bir kayıp duygusu kadar suçluluk duygusuyla da başa çıkmak zorunda kalırlar. Tarifi imkansız bir yıkım var aslında orada. Evet, yani bir gözü dönmüş, eşiğinden dönmüş psikiyatri profesörü unvanına sahip Kay Redfield Jamison intiharı ile kötü sonuçları tanımladı. Profesör Jamison bipolar hastalıklar geçirmiş şair ve sanatçıların nedenlerini araştırdığı Ateşe Dokunanlar, Manik Depresif Hastalığı ve Sanatsal Mizaç adlı kitabında şairliğin akli hastalıkları açık klinik tedavi en fazla başvuran mesleklerden biri olduğunu belirtti.
Özetle yaşamın merkezinde şiir olan insanların kendilerini sosyal hayattan soyutlayarak akıl hastanesine düşme, intihar etme olasılığının yüksek olduğunun altını çizdi. Allah Allah, ilginç bak bu da. İntihar düşünenler için ölümün değeri ve yararlılığı nedir olmalıdır soru. Kendini imha için seçtiği akıl almaz metotlarla ne anlatmaya çalışır? Hayatla bağlarını sessiz sedasız koparmak yerine neden geride kalanların acı ve pişmanlığa sürükleyen <laughs> ölümleri tercih ederler? Alkol, bazen zehir, bazen yazdığı her şeyi 19'unda yakıp silahı ve savaşa koşturan Rimbaud gibi acılarını yineleyip dururlar. Acaba şair yaşam boyunca şiirlerde aradığı ilgi ve fark edilme beklentisinin zirvesine yok oluşla mı ulaşır? Bunu ama insan düşünür yani bence. Haklı yani bunu düşünmekte. Paul Sartre tespitiyle intihar var olmanın başka bir yolu mudur? Ya da Zweig'in tanımlamasıyla şair, bazen ölmeyi beceren ve ölümden zamanı aşan bir şiir yaratmayı bilenlerin uğraşı mıdır? Kısaca bu sorular felsefe, şiir ve sanatla uğraşan herkes için melankoliktir diye sorar. Aristo'dan beri hep aynıdır aslında. Bak çok güzel yazmış. Kim yazdı bunu? Ölümle yüzleşmek için cesur, hayatla yüzleşmek için korkak olan bir davranış olarak görünen intihar, şairler için genelde kötürüm hayatın en kolay çıkış yolu. Ya bu aslında ben böyle demek istemiyorum ya. Çünkü yani bu bir kurtuluş bence değil ya. Ya tamam, hayatta olmak, kalmak zor. İşte tabii ki zor. Tabii ki. Ama yani ne bileyim, böyle demek de istemiyorum yani. Niye kurtuluş? O zaman herkes öldürsün kendisini yani. O zaman hepimiz kurtulalım yani. Ya tamam zor ama bir o zorluğun ulaştığı bir, ya biz zorlaştırıyoruz bence bu arada. Yani zor değil de. Ama yani eskiden zordu belki, o işte antik çağda zordu belki. Şimdi zor değil. Ama bu sefer başka zorlukları var. Ama bunun yolu bu değil yani. Ne bileyim. Ama yani böyle demek istemiyorum ben. Böyle bir şey demek istemiyorum. Ama böyle bir hani kolay bir çıkış yolu gibi de düşünülebilir. Çünkü bu acılar öldükten sonra olmayacak. <laughs> İntihar eden kişilere toplumsal bakış açıları konusunda yapılan araştırmalar modern toplumların trajik ölümleri en fazla şairlere yakışan ölüm biçimi olarak algıladığını ortaya koyuyor. Bence daha çok akıl hastaları bence. Tabii biz bunları şeylerden görüyoruz yani. Hani intiharlarını destanlaştırıp Gerektiğinde olumlu bir davranış olarak sergilemeleri, algılayabildikleri belki garip gelen. Sonuçta manyak bir insanın kendini öldürmesi normalken bu insanlar niye bu kadar çok işte kültürlü falan, bu kadar bir şeyleri aşmış olup neden bu yolu tercih ediyorlar aslında, evet. Bu da bir düşünülebilir yani. İntihar edenlerin kalbine kazık çakılıp ruhu cesedinden çıkmaya fırsat bulamasın diye yoğun bir kavşağa atılmış, üzerine taş dökülmüş. Örneğin Finlilerde müntehirler yıkanmadan, kıyafetlerine dokunulmadan ocak maşasıyla yüzüstü gömülmüş. Fransa'da cesetleri sokaklarda baş aşağı sürüklenmiş. Daha sonra foseptiğe, çöplüğe bırakılmıştı. Bir dönem ülkemizde de önlem olarak intihar haberleri yapmak yasaklanmıştır. Ha, yani bu böyle şey mi oluyor? <laughs> Böyle bir yol var. Bunu göstermeyelim mi acaba? İlginç bak. Özellikle yaşadığımız çağda kendini öldürme isteğine varacak kadar umutsuz çalkantı için olanlara merhamet gösterilmesi gerektiğini savunan görünüşün kabul görmesi tepkiler yumuşamış ve değişmiş. Ay çok fazla bu. Bundan sonra şeye girmiş. İşte benim okuduklarım gibi. Bunlar okunabilir. Bu çok güzel bir şeymiş bence. Not alabilirim. Ama hepsini okumayacağım. Yeterince sorguladım, sıkıldım. Kendinize iyi bakın.